Londra Mahkemesi'nde dün başlayan duruşmada Çin'de insan hakları ihlalleri ve işçilerin zorla çalıştırıldığı suçlaması getirilen Doğu Türkistan bölgesinden pamuklu ürün ithalini engellemediği gerekçesiyle İngiliz hükümetine karşı açılan dava görüşüldü. Merkezi Almanya'da bulunan Dünya Uygur Kongresi ve Küresel Yasa Eylem Ağı İngiliz hükümeti aleyhine Londra Mahkemesi'ne dava açmıştı. Küresel Yasal Eylem Ağı Direktörü'nün basına yaptığı açıklamada şikayetlerini desteklemek adına mahkemeye 1000 sayfaya ulaşan yazılı kanıt teslim ettikleri bildirildi. Çin'de ömür boyu hapse mahkum edilen ve 2014 yılından bu yana hapiste olan Uygur Türk'ü akademisyen aktivist Profesör Doktor İlham Tohti, Uygurların Mandela'sı olarak tanınıyor. İlham Tohti bugün 53. yaşını kutluyor. İlham Tohti İnisiyatif Hareketi tarafından farkındalık çağrısı yapıldı. Yapılan açıklamada İlham Tohti İnisiyatif Hareketi olarak Çin rejimi tarafından 2014'te müebbet hapse mahkum edilen Uygur lideri Profesör Doktor İlham Tohti'nin 53. yaş gününü derin hüzün, kaygı ve üzüntüyle kaydediyoruz. Çünkü o halkının özgürlüğü ve temel hakları için ailesini, mal mülkünü, mevkisini ve hatta hayatını feda etmiştir ifadelerine yer verildi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un Kasım başında Çin'e planladığı ziyaret ülkede ABD ile artan stratejik rekabette Avrupa ülkeleriyle işbirliğini geliştirme fırsatı olarak yorumlandı. Ülkeyi yöneten Çin Komünist Partisi'nin yayın organı Global Times'ta yayınlanan başyazıda Scholz'un ziyaretinin Almanya'nın Çin'le daha yakın diplomatik ve ekonomik ilişkiler kurma isteğinin göstergesi olduğu belirtildi. Kazakistan bu yıl ilk kez 13 yıl aradan sonra yeniden Cumhuriyet Günü'nü kutluyor. 3 gün resmi tatilin ilan edildiği ülkede çeşitli kültürel etkinlikler düzenleniyor. Kazakistan'da 25 Ekim Cumhuriyet Günü'nde sokaklar, evler, kafe ve restoranlar gök mavisi bayraklarla süslendi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski sabah erken saatlerde Ukrayna'nın başkenti Kiev'e trenle gelen Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'le gece saatlerinde bir araya geldi. Zelenski, Almanya'dan ülkesine daha fazla hava savunma sistemlerinin getirilmesine ihtiyaç duyduklarını belirterek diğer savunma silahlarının da tedariki konusunda yardım talep etti. Pazar araştıran TrendForce bugün yaptığı açıklamada Apple'ın orta sınıf modele yönelik yeterli talep olmaması nedeniyle iPhone 14 Plus'ın üretimini azalttığını ve daha pahalı olan iPhone 14 Pro'nun üretimini arttırdığını duyurdu.